Geride duracağım ve onun yol göstermesine izin vereceğim. Dünyada yaşamanın bir yolu yokmuş gibi görünse de görünmeyen bir yol vardır. Görünüşünüz değişmez fakat daha sık gülümsersiniz. Kafanız rahat, gözleriniz huzur içindedir. Dünyayı sizin gibi deneyimleyenler kendi yollarını keşfederler. Fakat bu yolu henüz algılayamayanlar da sizi tanıyacaklar ve sizin kendileri gibi olduğunuza inanacaklar. Sizi eskisi zannedecekler. Dünya bir illüzyondur. Dünyaya gelmeyi seçenler, illüzyon olarak var olabilecekleri yerler arayarak kendi hakikatlerinden kaçmaktadırlar. Fakat hakikatlerinin burada bile var olduğunu fark ettiklerinde geri adım atarlar ve yolu onun göstermesine izin verirler. Yapabilecekleri başka seçim var mıdır? İllüzyonların hakikate rehberlik etmesi deliliktir. Akıllıca olan illüzyonların kaybolmasına ve böylece hakikatin olduğu şekliyle ortaya çıkmasına izin vermektir. Bugün bu basit seçimi yapacağız. Çılgın illüzyonun izleri bir süre daha kalacak ve yolda yürümeyi seçecek olanların ve yanlış seçim yapmış olduklarını fark edenlerin doğruyu seçtiklerine emin olmaları ve hatalı seçimle yüzleşmeleri için kanıt olacaktır. Onlar doğrudan hakikat aracılığıyla öğrenemezler çünkü onu inkar ettiler. Bu yüzden onların deliliklerini algılayabilen ve yine de onların derinlerine ve içlerindeki hakikate bakabilen bir öğretmene ihtiyaçları vardır. Eğer hakikat onlardan dünyadan vazgeçmelerini isteseydi, onlara sanki gerçek bir şeyi feda etmelerini istiyormuş gibi görünürdü. Birçok kişi dünyanın gerçekliğine inanıyorken ondan feragat etmeyi seçti. Onlar acı ve kayıp hisleriyle cebelleşip uygun bir şekilde kurtarılamadılar. Bazıları ise sadece dünyayı seçtiler. Onlar ise anlayamadıkları daha da derin bir kayıp ve acı yaşadılar. Bu yollar arasında tüm kayıp, fedakarlık ve üzüntü hislerinden çok uzaklara çıkan bir yol daha var. Bu yol şimdi size sunulmuştur. Bu yolu siz diğerleriyle birlikte yürürsünüz ve onlardan farklı görünmezsiniz. Ama aslında bir farkınız vardır. Bir süre kendinize hizmet ederken bir sürede onlara hizmet edeceksiniz. Yaradan'ın size açtığı yolda yürümelerine rehberlik edip yolun onlara açılmasında aracı olacaksınız. Hala daha illüzyon size de tutunmuş gibi görünecek ki kardeşlerinize ulaşabilirsiniz. Fakat illüzyon sizin gerçekliğinizden uzakta duracak. Ne siz konuşurken onların duyacakları, ne gözlerine gösterecekleriniz, ne de zihinlerinin kavramasını sağlayacaklarınız illüzyon olmayacak. Size rehberlik eden hakikat onlara illüzyonlar aracılığıyla konuşmayacak. Çünkü artık tüm yollar illüzyonların ötesine çıkacaklar. Yolda giderken siz onlara sesleneceksiniz, onlar da sizi takip edecekler.
Tüm yollarınız sonunda buna çıkacak. Çünkü fedakarlık ve mahrumiyet çıkmaz sokaklardır. Onları seçmek yenilgiyi seçmektir ve onlar sadece ulaşılması imkansız hedeflerdir. Hakikat içinizde ortaya çıkarken bütün bunlar kaybolacak ve kardeşlerinizi ölümün yollarından çıkarıp mutluluğun yoluna getirecekler. Onların acı çekmeleri sadece illüzyondur. Fakat acının dışına çıkmaları için rehbere ihtiyaçları vardır. Çünkü illüzyonlarla hakikati birbirine karıştırdılar. Bu, kurtuluşun çağrısından başka bir şey değildir. Kurtuluş, hakikati kabul etmenizi ve size rehberlik etmesine izin vermenizi istiyor. Işık, illüzyonlardan kurtulmanız için yolu aydınlatacaktır. Bu kurtuluşun bir bedeli yoktur. Hiçbir kaybınız yoktur. Sadece kazanımlarınız vardır. İllüzyonlar, Yaradan'ın yaratımını zincirler içinde tutuyor gibi görünürler. Onun kurtulacağı ise sadece illüzyonlardır. Zincirler gerçek değildir. İllüzyonlar geri çekilirken o kendini yeniden buluyor. Şimdi güven içinde yürüyün. Fakat dikkatli olun. Çünkü bu yol sizin için yeni. Siz halen daha illüzyonları rehber edinerek hakikatin önünde yürüyüp ona yol göstermek istiyor halde olabilirsiniz. Kardeşleriniz yanınızda hakikatin yolunda sizi izlemek için varlar. Sizin ayak izlerinizin aydınlattığı patikayı takip etmektedirler. Hakikat sizin önünüzde gitmelidir ki kardeşleriniz sizde onun ışığını görsün ve sizi takip edebilsin. Onları anladıkları ve özdeşleşebilecekleri bir yoldan geçirmektesiniz. Yolculuğun sonunda hiçbir eksiklik kalmayacak. Hakikat ile sizin aranızda hiç mesafe bulunmayacak. Sizin izlediğiniz yoldaki tüm illüzyonlar ortadan kaybolacaklar. Siz de artık onları görmeyeceksiniz. Yaradan'ın tamamlanmasına engel olan ve onun kadar kutsal olmayan hiçbir şey var olmayacak. Bir adım geri atın ve bırakın hakikat yolu göstersin. Nereye gittiğinizi siz de bilmiyorsunuz. Fakat yolu bilen benlik sizinle birlikte yürüyor. Yolun kalanında onun liderliğine izin verin. Rüyalar bittiğinde, zamanın kapıları geçip giden her şeye kapandığında ve mucizelerin amacı kalmadığında, Yaradan'ın yaratımı artık yolculuk yapmayacak. Hakikatin yerine koyduğu illüzyonların kalmasına dair hiçbir istek duymayacak. Hakikat bize yolu gösterdiğinde adım atacağız ve hakikati izleyerek ilerleyeceğiz. Bu bizim son yolculuğumuz. Bu kez yolculuğu herkes için yapıyoruz. Yolumuzu kaybetmemeliyiz. Çünkü hakikat önümüzde giderken bizi izleyen kardeşlerimizin de yolunu açacak. Yaradan'a yürüyoruz.
Sadece durun ve bunun üzerine düşünün. Bundan başka kutsal bir yol olabilir mi? Emeğinizi, sevginizi ve gerçek ilginizi daha fazla hak eden bir şey olabilir mi? Başka hangi yol size her şeyi ve hatta her şeyin daha da fazlasını verebilir? Veya hangi yol daha azını sunarak Yaradan'ın yaratımını memnun edebilir? Yaradan'a yürüyoruz. Önümüzde yürüyen hakikat şimdi onunla bir oluyor ve bizi de onun olduğu yere götürüyor. Dünyayı Yaradan'a ulaştıran yolda yürürken ayaklarınız yere sağlam basıyor. Sizi bir yere götürüyormuş gibi görünen başka yollara bakmayın. Çünkü rüyalar, yani illüzyonlar, Yaradan'ın yaratımı için uygun rehberler değildirler. Elinizden tutanın o olduğunu hatırlayın. Size güvendiği için ve siz güveni hak ettiğiniz için kardeşlerinize de sizi izlemelerini söylediğini hatırlayın. O kandırılamaz. Onun güveni yolunuzu güvenli kıldı ve hedefinizin gerçekleşeceğini kesinleştirdi. Ne kendinizi ne de kardeşlerinizi başarısızlığa uğratmayacaksınız. Şimdi her gün sadece bir süreliğine onun hakkında düşünmenizi istiyor ki size konuşup size olan sevgisini ifade edebilsin. Size olan güveninin ne kadar büyük olduğunu ve sevgisinin sınırsız olduğunu söyleyebilsin. Sizin ve onun adı bu yolda birleşirken bu düşünceyi içtenlikle uygulayın. Geride duracağım ve onun yol göstermesine izin vereceğim. Çünkü ben sadece ona giden yolda yürümeyi seçiyorum.